Yanlış anlamayın arkadaşlar, o ismini andığınız insanlarla biz aynı... Ne diyordu lan Fatih Terim?
Nerede? Nasıl?
Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kahvaltıda Esmeralda var. Kanala bir baktım, Esmeralda videosu çok atmamışım. Esmeralda kahramanlığı çok seviyorum. Afiyet olsun yemek yiyorsanız, kahve içiyorsanız da yine afiyet olsun. Eğer işteyseniz de buradan patronunuza çok selamlar gönderiyorum. Ee, arkadaşlar klasiktir, hani video başlar başlamaz söylenmesi önemli olan en önemli konu. Videoyu beğenmeniz, iki saniyenizi ayırırsanız lütfen çok mutlu olurum. Ama bu ne yapıyor? Arkadaşlar Esmeralda oyun başına çok güçlü. O sebepten dolayı beni hiçbir türlü kesemez. Ama takımdan bir destek görseydim hiç fena olmazdı yani. Şimdi suçlu ben miyim? Khufra'nın benimle oynaması lazım değil mi? Yani hani bilmiyorum abi, böyle yani I Q'suz insanlar bu oyunu oynamasın ya. Ha? Böyle oyuncular her zaman maçınıza gidiyordur abi. Şimdi bu Khufra'ya ne demeli ya? İsminde hayır yok ki. Sinek koymuş. Şöyle hemen redimizi alacağız. Önemli olan ilk kanı vermek değildir. Önemli olan ilk kanı verdikten sonra geriye toplamaktır demiş Mobile Legends'ın büyük büyük ataları. Mesela Pınar'ı tuttum. Gir. Ha bu. Bu. Da mesela toplamaktır ya. Ben bunu ilk item ne yapıyorum biliyor musun? Cennet tüyü çıkacağım arkadaşlar. Tamam biliyorum çoğu kişi buna ilk önce A D çıkarken tank falan alıyor. Ama ben böyle bir fanteziye girmek istiyorum. Ya sonuçta deneme, deneme. Esmeralda'yı ormanda deniyoruz bir nevi zaten. Bunu ben kestim bu ara. Pınar ya ama kill peşinde koşmamı öğretmediler mi sana Pınar? Yapma kurbanın olayım Pınar. Bunu bana ver. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Oh ballarını yerim. Ya böyle fedakar oyuncular da var. Altında hazırlıyor. Gidip alıyorsun. Teşekkürler Balmond. Kardeş Havit de sıkıntılı ama. Cennet tüyümüz bir bitsin. Saldırı hızımız muazzam olacak. Ondan sonra bir hasala bir asılacağız var ya. Üf diyorum, başka bir şey demiyorum. Ölümsüz yapacağım bu çarı, ölümsüz. O öldü arkadaşlar. Stres yapma. Of ya Pınar. Ben seni kesmekten yoruldum. Sen ölmekten yorulmadın ya gerçekten. İnanamıyorum. Ben seni kesmekten bıktım, sen ölmekten bıkmadın. Böyle de karşıyı tilt eden bir kanalız. Arkadaşlar böyle daha fazla kanser videolar gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazın. Ve size söylemiştim geçen videolarda. Yorumlara yazdığınız yazılara videoda cevap vermek istiyorum. Aha aha orası çok güzel, orası çok güzel, orası çok güzel. Hop Angela Hilal sen de git. Şuradan bir çıkayım. Ben, ben bir çıkmam lazım buradan. Oy Pınar. Harika ultiler. Allah'ım ne olur Saber beni görmemiş olsun. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Tamam, bonusu geldi, bonus var. Bonusu var, bonusu var, bonusu var. Çok güzel. Aha. Diğer bonus, diğer bonus. Diğer bonus. Kufra harikasın. Böyle devam. Bir tane daha. Nice. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, öl.
Allah'ım çok teşekkür ederim ama bütün şansımı burada kullandım ya. Tamam. Şimdi e, dayanıklılık eşyaları çık çıkmıyoruz. Saber'dan tek yiyebiliriz ama şu an Saber bize tek atamıyor. Şu tellalı bitirdikten sonra hatta dur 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 tek yemeyelim, tek yemeyelim. Bir tane antik zırhın küçüğünü çıkalım. Yani burada şu an bizi tekleyebilecek tek, tek kişi kesinlikle ve kesinlikle Saber. Ki ileride Jav'dan da yiyebiliriz de. Uyu Jav ne yaptı? Aha dur, gördüm seni, gördüm seni. Selam tatlım. Ne yapıyorsun bakalım? Hasarık. Bak. Alev atışı atma bana. Bak bana öyle vurma. Ya ben kule altına girip seni keserim ki. E sonra şey mi yapacağız öyle parti marti mi? Ha? Buradan nereye geçiyorduk? Güçlü diyorum canım. Bu çar ormanda güçlü balım. O skorları bana vermeyecekti. Cristiano Calafini kimle beraber? Hop ben geldim. Selamun aleyküm kardeşim. Yat aşağıya, hasarı gör. Sen bana tek atamazsın ki. Oh dadaşım yirmi beş. Erzurum'a buradan çok selam olsun. Sizin hemşeriyi bir tık kestim. Ya Pınar. Pınar. Yapma diyorum ama. Çalmazsın değil mi? Çalmazsın. Abi vahşim altta kaldı ya. Vahşim altta kaldı ama sıkıntı yok. Bu maç bir vahşi görürüz ya. Bu maç bir vahşimiz var gibi inceden. Oha skor bende kaldı. Ne yapıyorsunuz lan? Tamam tamam o, o arkadakini kesiyor. Çok güzel, sorun yok. Sorun var, sorun var, sorun var, sorun var. İlhan mı girmiş? Yanlış anlamayın arkadaşlar. O ismini andığınız insanlarla biz aynı... Ne diyordu lan Fatih Terim?
Nerede? Nasıl?
Tamam canım. Şimdi red'i alalım. Red'den sonra maviye. Mavi aldıktan sonra üst koridora inceden bir gengimiz var gibi hocam. Tanklaşmaya başladım şimdi. Tank alacağım. Kedi de çok sıkıntı ya. Ama şimdi bu eşyalar yeter. Ardından bir tane de şey çıkarız. Geldim yukarı, geldim yukarı. Oynar mıyız? Aha gördüm seni Pınar. Şurada mavisini alıyorum onu. Ne? Lan. Adam deli çıktı Rıza Baba. Oo, o manyaklara bak. Delirtmeyin lan beni. E, ben burada farm alıyorum. E, aldım. Şimdi de çıktım. Bu kadar. Oy! <laughs> Hilal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kafayı yemiş lan bunlar. Kain mi çıksam, parlak zırh mı çıksam? Bence kain çıkayım. Pasifini tetikleriz. Bam canım. Minyonlar geliyor. Minyonlara tek atmak istiyorum şöyle. Bam. Tamam canım. Şöyle. Beni mi keseceksin?
Abi hayır şey geldi. Şey geldi. Keri geldi Keri. Oğlum o ne vurdu? Çık çık. Abi oyun başından beri Kufra'yı bir kere görmedim. Öyle de ölürsün işte. Öyle de ölürsün. Balmont geldi. Keri'ye dikkat. Keri'ye dikkat. Keri'ye dikkat. Keri'ye dikkat. Çok slow yedi o. Çok slow. Onu da kestiler. Oğlum üçte üç attı. Abi Saber Allah affetsin kanka, çok kötüsün ya. Vallahi samimi çok. Arkadaşlar Mistik Ligi'ndeyiz bu arada. Mistik Ligi'ndeyiz. Mistik. Ben mavimiz olacağız. Sonra bal gibi bir hasarımız olacak. Bal. Abi farma bakar mısın? dokuz bin farmım var. dokuz bin. dokuz bin. Yok ederim şu an. Yok. Bunlar da hala A D C rap diyorlar. Tamam bunu da çıktı. Bana bir tane adalet lazım. Zırh çıkmışlar mı? Hasarı kes. Hasarı kes.
Abi ben anlamadım.
Abi bir insan Keri'ye neden ilham alır? altı K vurmuş ya. Şu cennet köyünü satıyorum. Hemen e, adalet kılıcını bitiriyorum. Sonra bir tane kılıç zırhı çıkıyorum. Kılıç zırhı çıkıyorum. Keri kendi kendini kessin. Abi Keri çok sıkıntı ya. Saber artık sıkıntı değil. Saber oyundan tamamen düştü. Bizi tek zorlayacak isim burada tamamen. Oo girdi girdi geldim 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 geldim. Aha. Nice nice nice. Çek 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 çek. Oğlum benim üstümde bu kadar slow niye var ya? Adaleti çıktık, şimdi bana bir tane kılıç zırhı ver. Tamam tamam. Ben tankım şu anda. Beni kesemezler. Gel sen de gel. Taş attı. <laughs> Ya ama arkadaşlar yakışmıyor. Arkadaşlar bak yakışmıyor diyorum. Vurun hepiniz vurun. Hepiniz hepiniz. Of güzelliği kes. Ama destek. Uy! Abi çok vuruyor. Abi Keri gerçekten bozuk bir çarsın sen Keri ya. O Keri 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 onu kes onu o. Hop bunu tuttum. Bak Pınar. Aha aha tuttu. Güzel güzel canım güzel canım ve burada da galiba bu oyun biter babacığım. Hasta la vista. O, sen dur seni keseyim dur. Beni atma sakın oraya. Tamam, güzel bunu da öldü bu da öldü. Güzel o da ölmedi. Vur kuleye bitsin. Vur kuleye bitsin yeter. Bu kadar acı onlara yeter. Bu kadar acı onlara yeter kardeşim.
Aynen.